Birlikte bir irdeleyelim mi? Kar amacı gütmeyen, kamu hizmeti veren yerin neresi ticari olabilir ki? Ticaret Bakanlığı'nın görevi rekabeti korumaksa, haksız rekabeti önlemekse kent lokantası ticari mi? Ve rakibi kim? Hangi lokanta şikayet etmiş? Ama mesela dezenfektanda rakip vardı, rakip şirket vardı koronavirüs zamanında mesela ve soruşturma başlatan Ticaret Bakanlığı'nın eski bakanı bakanlığına dezenfektan satmıştı. Mesela özel şirket TOGG olunca mesela soruşturma falan yok. Oysa TOGG'un tanıtımını kimler kimler yaptı ama Vedat Milor yapsaydı ne olacaktı? TOGG'un tanıtımını gene Vedat Milor'a soruşturma açılacak mıydı? Çifte standardı bırakalım da asıl milleti kent lokantalarına mahkum eden düzeni sorgulayalım. Ne zaman insan oluruzun yanıtı bence bu. Şimdi yaz, kış, yağmur, çamur fark etmiyor. İşte kent lokantaları bunun için çok büyük rahatsızlık yaratıyor. Neden? Çünkü sosyal devlet ilkesine uygun. Çünkü kamu yararı gözetiyor ve ticari bakmıyor meseleye. Yani insanlar anlatıyorlar. Nereden baksan şu yediğim tabakta yüz gram et var. E, onlara maliyeti yetmiş seksen liradan aşağı değil. Ama ben tek tabak değil dört tabak için kırk lira veriyorum. Bu tabii ki belediyenin geri kalanı sübvanse ettiği bir ücret. Dolayısıyla çok önemli bir hizmet. İşte bu yüzden çok rahatsız edici bir hizmet. Çünkü insanlar halkın parasının halkın yararına kullanılabileceğini görüyorlar bu vesileyle. Şimdi o menüyü, o dört tane tabaktan oluşan menüyü ve kırk liraya mal olan menüyü Vedat Milor test etti ve başına gelmeyen kalmadı. Peki insanlar ne diyorlar? İnsanlar o kuyrukta bekleyen emekli kent lokantasına mahkum edilen aslına bakarsanız sistem dolayısıyla, sistem yüzünden emekli ne diyor? Bir bakın isterseniz.
Şu yediğimiz e, kebapta aşağı yukarı en az yüz gram et var. En az. Yani yüz gram etin maliyeti altmış yetmiş lira. Siz düşünün yani ne kadar maliyetli bir şeyi ne kadar ucuza hizmet olarak sunduklarını siz düşünün.
kırk lira. Tabii ki büyük para değil. İki tane çay parası.
Başka yerde on çorba içemezsin.
Bu yoksulluk fazlalaşıyor yani. Bundan millet niye geliyor ki buraya? Geçinemiyor, o yüzden geliyor yani. Ama biz diyoruz ki Allah razı olsun yani Ekrem İmamoğlu'ndan. Sağ olsun, var olsun. Ne diyeyim başka?
Aşağı yukarı her gün geliyorum. Fiyatlar tabii ki bak insanlar kuyruğa girmiş.